Nisan, yurdumuzu kurtaran, yani kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türkiye umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran önderine inan. Sen sözünü tutan sen ol çocuğum. Şimdi sen çocuk bayramı kutlu olsun.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. 23 Nisan'ı veren, bugünleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk çalış, övün, güven.
Günaydın gözün aydın, sayısız devri saydın, dünyaya bir nur yaydın, umutlu Nisan bugün buldun taze can bugün, işten işi iştah sevincin çok derdin az. Her lezzete kan bugün, umutlu Nisan bugün. Seyir için bu töreni bulma aç pencereni, sana onu vereni saygıyla an bugün, umutlu Nisan bugün.
23 Nisan yurdu koruyan, yerini kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yol tut, Türklüğü umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum.
İçinde coştuğumuz bir ser 23 Nisan, yarına koştuğumuz emel 23 Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten söz aldık Atatürk'ten, bizi alan yükselten bir el 23 Nisan. Ne mutlu bir millete, kavuştuk hürriyete, şanlı cumhuriyeti, temel 23 Nisan.
23 Nisan sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk. Sen inan bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı. Koymuş yerin adını. Yaşa 23 Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe dolu her yan.
23 Nisan, dün sabah anneciğim öperek dedi uyan, bugün senin Kalk bak süslendi her yan. Baktım her taraf süslü. Sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi 23 Nisan. Temel bayrammış inan. Kutlu olsun kardeşim, geldi 23 Nisan.
Bu bayram bizlere atamızdan armağan, sevinelim çocuklar bugün 23 Nisan. Şanlı bayramımızla donatalım dört yanı büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
23 Nisan içinde coştuğumuz bir sen 23 Nisan. Yarına koştuğumuz emel 23 Nisan. Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi hemen yükselten bir el 23 Nisan. Ne mutlu bir millete, kavuştuk hürriyete, şanlı cumhuriyete, temel 23 Nisan.
23 Nisan bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar bugün 23 Nisan. Şanlı bayramımızla donatalım dört yanı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
23 Nisan bir dünyaya gelmedi. Her yere düşman almış. Atatürk düşmanlığı yurdumuzdan gidermiş. 23 Nisan bir meclis kuruldu diye büyük bayram vermiş. Çocukları diye gelelim elleri çocukların bayramı verelim el el ele.
Kucak dolusu sevgiye Atatürk'e gönülden. Bayram geldi coşayım sevineyim yürekten. Bayraklar elimizden koşayım meydanlara. 23 Nisan şiirleri almanca vatana.
Her bir başka parça evrenin gözü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan hele daha da daha mavi. Gökyüzü bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yazının şarkı. Bakın geçiyor yazının şarkı. Büyükleri şarkılar tutuyor gökleri.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yeri. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşasın 23 Nisan.
Egemenlik olursun sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günü, Türklerin düğünü, milletimin düğünü, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan nasıl da sevinimiz insan. Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
Egemenlik uğurlusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın 23 Nisan.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdumun hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkemiz yüce Türklük, milletimin en büyük sevgisi bir gündür bu. 23 Nisan veren bu günleri gösteren büyük atam diyor ki, Türk, çalış, övün, güven.
Nisan, bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşman yurtlar olduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan.
Bizim bayram yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünleri verene. Bizim için harcanan bu çekmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Israrla beklemiş. Bayrak sinsi fenerle sınıflar süslenmiş. Okullar tabur tabur törenlere giderler. Trompet çalsalar, yava kurtlar keserler. Nisan, oyun sahnesi bu hafta unutmayız hiçbir gün. Sen de büyük atayı.